I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın kardeşim.
Merhaba, ben Keith Moore. İnanç Okulu'na hoş geldiniz. İnanç Okulu bizim bir araya gelip ruhlarımızı güçlendirip inşa ettiğimiz ve inancımızı büyüttüğümüz yerdir. Kutsal yazıların imanınızın aşırı derecede büyüyebileceğini biliyor muydunuz? Ve e, harap edilip mağlup olmak yerine nasıl muzaffer olunur onu öğreniyoruz. Ve nasıl ayağa kalkacağımızı ve Tanrı'nın bizi çağırdığı yerde nasıl çalışacağımızı öğreniyoruz.
Uh,
Bu yüzden mümkünse diğer dikkat dağıtıcı şeyleri kapatın ve bir kenara koyun lütfen. Size ön sıradan bir yer ayırdık. Gelin oturun, İncil'inizi alın.
uh,
Not tutacağınız bir şeyler alın ve gerçek cevaplar almak için ve gerçek değişimler olması için iman edelim. Dua edelim. İsa'nın adıyla Baba, imanımızı tazeliyoruz. Meshedilmeyi, yön bulmayı ve senin yardımını istiyoruz.
uh,
Herkesin durumunu biliyorsun ve bunu bugün ve bundan sonra nasıl çözmemiz gerektiğini biliyorsun. Ve bu yüzden senin bilgeliğini istiyoruz. Senin lütfunu ve senin yardımını istiyoruz.
uh,
Anlayabilen gözler ve kulaklar ve elde edebilen bir kalp istiyoruz. Ve yemin ediyoruz ki unutkan dinleyiciler değil, yapanlar olacağız. Ve İsa'nın adıyla bundan sonra hayatımızda olan iyi şeyler için sana teşekkür ediyor ve şükranlarımızı sunuyoruz. Amin.
Amin.
Bugün tekrar İncil'i açalım lütfen. Ve o büyük İbraniler bölüm on bire bakalım. O muazzam iman bölümüne. Ve İbraniler on bir ayet bire bakarak derse başlayacağız. İbraniler on bir ayet birde der ki iman, umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Bununla, imanla atalarımız güzel sonuçlar aldılar. İman sayesinde. Evrenin Tanrı'nın buyruğuyla yaratıldığını, böylelikle şu anda görünen şeylerin ortaya çıkmış şeylerden yapılmadığını anlıyoruz.
Bu üçüncü ayet. İnsanların dediği gibi evrendeki gizemlerin birçoğuna verilebilecek bir cevaptır. Her şey buraya nasıl geldi? Biz buraya nasıl geldik? Gezegenimiz, güneşimiz ve güneş sistemimiz ve orada olan diğer her şey buraya nasıl geldi? Buraya nasıl geldi? Yani e, insanlar teoriler üretiyor. Ama iman babamın dediği gibi. Kenneth Hagin derdi ki, teori nedir biliyor musunuz demişti.
Uh.
Ve biz de hayır derdik. Teori nedir? Şöyle derdi teori. Tartışılan konuyla ilgili bilgisizliğe dayanan bir varsayımdır.
<laughs>
Teori, bilmediğiniz anlamına gelir. Eğer bilseydiniz bu teori olmazdı. Ve ilkokulda ve üniversitede bile öğretilen, ders kitaplarında basılı olan pek çok şeyle meşgul olmanız gerekiyor. Bu kelimeyi kaçırmayın. Teori, teori. Teori, birisinin bir fikrinin olması ve bu şeyin böyle gerçekleştiğini düşünmesidir. Ama hiçbir kanıtı yoktur. Henüz kanıtlanmamıştır. Aksi takdirde artık bir teori olarak kalmazdı. Tanrı'nın sözü teoride kalmaz. O gerçeği belirtir. Ve elbette dün de söylediğimiz gibi inanıp inanmamamız bizim sorumluluğumuzdadır. Ve bu basit bir seçimdir. Ama çok minnettarım. Çünkü o lütfuyla bana inanmam için özgür bir irade verdi. Ben inanan biriyim ve bundan mutluyum. Ve eğer hayal gördüğümü düşünüyorsanız beni yalnız bırakın. Ben mutluyum. <laughs> Ama hayal görmüyorum. Kutsal yazılar diyor ki hakikati öğreneceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Ah, hakikat için Tanrı'ya şükürler olsun ve kafa karışıklığı içinde yaşamak zorunda değiliz.
Uh,
Neden acaba? Acaba neden buradayım?
uh,
Bütün bunlar neden böyle? Bu nasıl var oldu? Buna inanmayı seçerseniz cevabınızı alabilirsiniz. Bunu çözebilirsiniz. Bütün bunlar nasıl var oldu? Tekrar okuyun. İman sayesinde. Anlıyoruz ve burada en azından birkaç şey var. Bu şey iman sayesinde oldu. Ama aynı zamanda bunu iman sayesinde anlayabiliyoruz. İman sayesinde evrenin Tanrı buyruğu ile yaratıldığını, böylelikle şu anda görünen şeylerin ortaya çıkan şeylerden yaratılmadığını anlıyoruz.
Maddesel alem dışında başka bir alem daha vardır. Buna ruh denir. Tanrı'nın kendisi bir ruhtur. Melekler ruhlardır. Bizler ruhlarız. Şimdi fiziksel bir bedendeyiz ama biz beden değiliz.
Uh,
Vücudumuz bir elin içine sığdığı eldivene benzer. Eğer o eli o eldivenden çıkarırsanız, el olmadığı sürece eldivende hayat olmaz. Ve Yakup'un kitabı diyor ki, ruhsuz bir beden ölüdür. Yani bizler ruhlarız. Ama ruhu doğal gözlerle göremezsiniz. Fakat etrafımızdaki her şey yaratılırken bir hiçlikten yaratılmadı. Ruhani maddeden yaratıldı. Şimdi benimle birlikte Yeşaya kitabını açın lütfen. Ve zihin yenileyici bir şeye
um,
bakalım. Yeşaya elli beş, ayet on bir. Yeşaya elli beş, ayet on bir. Tanrı kendi sözleri hakkında bunu söylemiş. Yeşaya elli beş, ayet on bir, o diyor ki, ağzımdan çıkan söz de öyle olacaktır. Benim sözüm bana boş dönmeyecek. Aksine benim sözüm istemimi yerine getirecek ve benim sözüm yapması için gönderdiğim işi başaracaktır. Tanrı diyor ki, onun sözleri etkilidir. Onun sözleri sonuç verir. Ve Romalılar on iki diyor ki, bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın isteğini kanıtlayabilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Eh, dünya, tanrısız dünya, kelimeleri yalnızca düşüncelerini ve duygularını ifade etmek için kullanır.
uh,
Dünyanın kelimeleri bir şeyleri değiştirmek için kullanmak gibi bir anlayışı yoktur. İnsanlar diyor ki, eh bunu hissediyorum ve böylece sözleriyle duygularını ifade etmeye çalışıyorlar.
uh,
Bunu bilmenizi istiyorum diyerek düşüncelerini aktarmaya çalışıyorlar. Tanrı sadece ve sadece iletişim kurmak için konuşmaz. O konuştuğu zaman iman ve güç gönderir ve konuştuğu şeyi değiştiren, konuştuğu şeyi dönüştüren ruh maddesi gönderir. Tekrar okuyun. Yeşaya elli beş ayet on bir. Tanrı, kelimeler ağzından çıktığı zaman bu gerçekleşir diyor.
E demiş ki ağzımdan çıkan söz de öyle olacaktır. Bana e, boş dönmeyecektir. Başka bir yerde söz der ki, detaylandırılmış versiyonunda der ki, Tanrı'nın hiçbir sözü güçten yoksun değildir veya yerine getirilemez değildir. Tanrı boş, yararsız, beyhude sözler söylemez. Aa, ve bizler o böyle yapmadığı için minnettar olmalıyız. Çünkü eğer o çok sinirlenip bir şey söyleseydi, kastetmediği bir şey, tüm sözleri güç sahibidir. Bunun tesiri olurdu ve etki ederdi. Ve bizler ona benzer olarak onun suretinde yaratıldık ve sevgili çocukları olarak onun taklitçileri olmamızı söylemiştir. Ama çoğu kişi hiç bu şekilde hareket etmiyor. Çoğu insan buna inanmıyor. Kiliseye giden insanların çoğu şu anda konuştuğumuz şeye inanmıyor. Bunu nasıl söyleyebilirsin kardeş Keith? Çünkü insanların söylediklerini duyuyorum. Söylediğiniz her şeyin gerçekleşeceğini inanıyor olsaydınız, konuşma şeklinizi değiştirirdiniz. <laughs> Fakat insanlar buna inanmadıkları için her türlü şeyi söylüyorlar. Ve popüler dilin son derece olumsuz olduğunu göreceksiniz. Olumsuz. Bilirsiniz işte popüler ve havalı denen sözler istisnasız olarak olumsuz olur. Mesela geçen gün birisinin güzel tekerleri ve güzel lastikleri olan bir arabadan söz ettiğini duydum. Ve bu delikanlı dedi ki, çok fena, çok fena, fena. Neden sağlıklı olamıyor ki? Çok sağlıklı, çok sağlam. Neden? Herkesin ağzında bu var. Çok fena. Ya da ek olarak birkaç yıl önce popüler olan bir şey vardı, eğer bir şey bayağı iyiyse, dehşetmiş derdiniz. Dehşetmiş. Neden pek çok açıdan harika olan bir şeye dehşet dersin ki? Bu dünya sakinlerinin pek çoğunun fark etmediği şey şu ki, şeytan bu dünyanın tanrısıdır. İkinci Korintoslular dört ayet dört öyle söylüyor. Ve kendisi bu gezegenin sakinlerini etkiliyor. Ve sürekli olarak ölümü, yenilgiyi, kafa karışıklığını ve başarısızlığı konuşmamızı sağlayacak fikirleri ve cümleleri aklımıza sokuyor.
Kaç tane popüler şarkının içinde aklımı yitiriyorum cümlesinin geçtiğini fark ettiniz mi? Aklımı yitiriyorum. Deli oluyorum. Ben buna deli oluyorum. Bunun için yanıyorum. Beni deli ediyor. Beni çıldırtıyor. Ve bu fikre sahip yüzlerce ve yüzlerce şarkı, yüzlerce popüler şarkı vardır. Ya da ek olarak seni kaybedersem öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ve insanlar bunun hakkında bir şey düşünmüyorlar. Diyorlar ki evet, evet öleceksin. Bu doğru, doğru. Evet ben de. Çünkü insanlar Tanrı'nın tüm bunları kendi sözleriyle yarattığını bilmiyorlar. Ya da onun gibi hareket etmek için bizi kendi suretinde yarattığını ya da sözlerimizin hayatımıza etkisi olduğunu bilmiyorlar. Şimdi öylece söylediğiniz her şey gerçekleşmiyor. Aynı zamanda hem inandığınız hem söylediğiniz şeyler hayatınızda gerçekten bir değişiklik yapıyor. Ve bu iyi bir şey. Çünkü söylediğimiz ama inanmadığımız tüm kötü ve saçma şeyler gerçek olsaydı bugün burada sınıfta olamazdık. Ama öğrenmemiz gerekiyor. Büyümemiz gerek. Ve kelimelerimizi fazla rahat seçmeyi bırakıp Tanrı'nın sözlerini bir şeyler değiştirmek için kullandığı gibi kullanmamız gerek. O ne demişti? Ağzımdan çıkan sözüm bana boş dönmeyecektir. Tanrım, bu inanılmaz bir şey. Geçmişteki sonsuzluktan günümüze kadar ve ebediyen Tanrı'nın ağzından çıkan hiçbir şey, onun istediği şeyi yapmakta başarısız olmadı. Bu inanılmaz bir şey. Şimdiye kadar söylediği her şey gerçeğe dönüştü. Tanrı'ya yücelik olsun. Onun yalan söylemesi imkansızdır. Onun başarısız olması imkansızdır. Biz ona benzer ve onun suretinde yaratıldık. Onun gibi davranmaya başlayabiliriz. Dedi ki, isteğimi yerine getirecek, yapması için onu gönderdiğim işi başaracaktır. Bunu yüksek sesle söylemenizi istiyorum sınıf. Ben konuşan bir ruhum deyin.
Ben konuşan bir ruhum.
Sözlerim bir fark yaratabilir.
Sözlerim bir fark yaratabilir.
Şükürler olsun. Bizler ağzımızdan çıkan sözleri seçebiliriz. Kelimeler birer kaptır. Tabii ki bir sürü farklı dil bulunmakta, ancak siz bir dili anlamıyorsanız, ne anlama geldiğini bilmediğiniz sürece hangi harfleri bir araya koyduğunuzun bir önemi olmayacaktır. Ancak dil ve kelimeler yalnızca edebi şeyler değildir. Kelimeler birer kaptır.
Onlar tıpkı birer kap gibidir, içine ruhani olan fikirleri koyabilirsiniz. Ve sevgi, aşk, nefret, neşe, huzur, iman, korku gibi ruhani şeyleri koyabilirsiniz. Tüm bunları bir kelime kabına sığdırabilirsiniz. Şöyle diyebilirim, bilirsiniz, hadi, hadi buradan çıkalım. Ya da gelip şöyle diyebilirim, ah acele edin, acele edin hadi, buradan çıkmamız gerek. Buradan çıkmak zorundayız. Tam olarak aynı sözleri kullanabilirim. Ama içlerinden birinde korku olur. Bunu görebiliyor musunuz? Ve yani sadece şunları işitmiyorsunuz. A, anlarsınız ya. B, U, R, A, D, A, N, Ç, I, K, A, L, I, M. Sadece harfleri duymuyorsunuz. Düşünceler size geliyor ve sadece düşünceler değil. Başka bir şey daha var. Korku ya da huzur ya da sevgi ya da neşe. Bir kelimeyi örnek alabilirsiniz. Selam, S L A M ve bu kelimenin içine her türlü farklı şeyi, manevi değeri koyabilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz, merhaba. Şöyle diyebilirsiniz, merhaba. Merhaba. Farklı ifade ediyorsunuz, yalnızca vurgu ve tonlamadan dolayı değil. İçinde farklı miktarda manevi değer var. Özdeyişler kitabında bu konuda çok şey göreceksiniz. Birçok farklı gerçek ortaya çıkıyor. Bunlardan biri şöyle diyor, dil ölüme de götürebilir, yaşama da. Ve diyor ki bazı kelimeler iyileştirebilir ve bazı kelimelerse birer ok gibidir, sizi delebilir ve size saplanabilir. Biliyoruz ki kelimelerle kutsandık, kelimelerle incindik. O zaman kelimelerin bir araya gelmiş harflerden daha fazlası olduğu aşikar. Daha fazlası. Söylenen sözler sesin, havanın ses dalgalarının kulak zarımıza çarparak oluşturduğu basınçtan daha fazlasıdır. Ruhsal değer kelimelerin içindedir. Onların içine ne koyarsak odur. Tanrı <laughs> kendi sözlerine yaratıcı gücü koyar. Kendi sözlerine yaşamı ve ışığı ve bilgeliği koyar. Ve o sadece bizim diyebileceğimiz gibi ilk aklına gelen şeyi hiç düşünmeden söylemez. Asla, asla ve asla.
O kendi içinde sadece söylemek istediği şeyi değil, yapılmasını istediği şeyi, başarılmasını istediği şeyi ve değişmesini istediği şeyi tasavvur eder. Ondan sonra söyler. Sadece bilgi vermez. Güç verir. Yetki verir. Değişim sağlar. Söylediği her şey, istediği şeyi gerçekleştirir. Onun söylediği her şey başarılı olur ve tam olarak yapmasını istediği şeyi yapar. Onun sözlerinin seçimini yapar. Amin diyebilir misiniz?
Amin.
Matta on ikide bundan bahseder. Bu biraz kasvetli bir düşünce. Matta on iki, ayet otuz beş. Ama bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Ve konuşurken bu kadar dikkatsiz olmamamız gerekiyor. Hala imandan mı bahsediyoruz?
Evet efendim.
Buna inansanız iyi edersiniz. Kelimelerden söz etmeden imandan söz edemezsiniz. Çünkü kelimeleri işitmekle iman gelir. Ve kelimeleri dillendirmek imanın tazelenmesinin birincil yollarından biridir. Matta on iki, ayet otuz beşte. Şöyle der, iyi insan kalbinin içindeki iyilik hazinesinden, affedersiniz, iyilik hazinesinden iyilik çıkarır. Kötü insan içindeki kötülük hazinesinden kötülük çıkarır. İyi insan kalbinin içindeki e, hazineden nasıl oluyor da iyilik çıkarıyor? Kutsal kitap kalp diyorsa e, fiziksel kan pompasından bahsetmiyordur. Varlığımızın özünden bahsediyor. Tıpkı bir karpuzu kesip içini açtığınızda işte karpuzun kalbi budur demeniz gibi ya da bir ağaç var ise bu meşe ağacının kalbi ya da çam ağacının kalbi budur demeniz gibi. Bu ne demek? Merkezi, e, çekirdeği, e, içi ve içimizden, ruhani içimizden iyilik ya da kötülük dışarı çıkabilir ve içimizden çıkarılabilir. Peki bu nasıl oluyor? Ayet otuz altı. Bize şöyle der. Tıpkı Tanrı'nın yaptığı gibi. Dedi ki, ama insanlar söyledikleri her boş söz için yargı gününde hesap verecekler çünkü. Sözlerinizle aklanacaksınız ve sözlerinizle mahkum edileceksiniz.
Bir şeyleri nasıl ortaya çıkarırsınız? Belli ki bir sonraki cümlede o sizin sözlerinizden bahsediyor. Sözlerimiz bunları nasıl ortaya çıkardığımızdır. Ve o bizi boş sözler hakkında uyarıyor. Boş söz nedir? Boş söz, çalışmayan söz demektir. Üretken olmayan söz. Şu anda popüler olan, hiç sevmediğim bir cümle var. Ve o cümle şudur. Söyleyeyim dedim. Söyleyeyim dedim. Söyleyeyim dedim. Söyleyeyim dedim. Bu ne demek oluyor? Bu, konuşuyorum ama bir şey ifade etmiyor demek. Buna dikkat etmiyorum. Bir şey kastetmiyorum. İşte boş söz tam manasıyla budur. Konuşuyorsunuz ama sözlerinizle bir şeyler başarmaya çalışmıyorsunuz. Kutsal yazılar Efeslilerde şöyle der. Diyor ki ağzınızdan hiçbir şekilde kötü söz çıkmasın. İşitenler yararlansın diye ihtiyaca göre başkalarının gelişmesine yarayacak olan sözleri söyleyin. Biz gerçekten de sözlerimizin konuştuğumuz insanlar üzerindeki etkisine dikkat etmeliyiz. Düşman sözlerimizi onları incitmek ve onları caydırmak için kullanmamızı istiyor. Ve bunu yalnızca aklımıza bir şeyler sokarak yapıyor. Ve eğer aklımızdan geçen her şeyi söylersek, sözlerimizi yanlış kullanmış oluruz. Ve bazı durumlarda düşmanın ağzımızı, insanları incitmek, onlara zarar vermek için kullanmasına izin vermiş oluruz. Sırf bir fikrin aklınıza gelmesi, onu ağzınızla söylemeniz gerektiği anlamına gelmez. Fikir gelince ağızla dillendirilmemeli. Anında bu iki adım arasında bazı değerlendirmeler yapılmalıdır. Bu fikir nereden geldi? Bu gerçek bir fikir mi? Yoksa yalan mı? Aa, ve eğer bunu onlara söylersem, bunun onlar üzerinde nasıl bir etkisi olur? Bu onların cesaretini mi kıracak? Düşünmelerine bile gerek olmayan bir şeyi akıllarına mı getirecek? Bu onların duygularını incitecek mi? Bu neye sebep olacak? Ve Efeslilerin söylediği şey budur. Ağzınızdan hiçbir kötü sözün ya da habis sözün çıkmasına müsaade etmeyin. Peki ne olabilir? Kötü ve habis söz nereden gelir? Düşmandan gelir. O habis bir şeyler, ölümü getiren ve zayıflatan bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yani bazı insanlar görüyorum, onlar sadece iyi bir gün geçiriyorlar. Dün olmuş bir şey için heyecanlılar ve birisi çıka gelip onlara başka bir şeyler söylüyor. Ve sonra bir anda yüzlerinin rengi soluveriyor. Ve tıpkı bunun gibi heyecanlı ve mutlu olmaktan üzgün ve depresif olmaya geçiyorlar. Hangi sebeple? Bunun nedeni onlardan gelen olumsuz sözlerdir. Yani kelimeler önemlidir. Ve kelimelerin bir etkisi ve tesiri vardır. İşte bu yüzden o diyor ki, her bir boş sözün hesabını vermemiz gerekecek. Bu ne demek? Söylediğimiz sözlere pek dikkat etmedik ve bazı durumlarda düşman aklımıza düşünce ve duygular soktu. Ve biz de onları hemen ağzımızdan kaçırdık ve onları söyleyiverdik. Ayrıca özdeyişleri okursanız, daha önce de dediğimiz gibi mezmurlarda ve özdeyişlerde e, kelimelerinin oklarla kıyaslandığını göreceksiniz. Oklar. Bazı kelimeler ok gibidir. Hatta bugün mermi gibidir de diyebiliriz. Ancak ya bugün buraya elimde şu büyük yaylardan biriyle gelseydim ki biliyorsunuz bunlar ölümcül silahlardır. Ve biraz okum olsaydı ve içeri girseydim ve içeri girdiğimde çok kızgın olsaydım ve ben size, sizin yüzünüze bakmıyor olsaydım. Çok kızgınım ve bazı şeyler söylüyorum. Ve ben aniden yayımı çekiyorum ve öylece ok atmaya başlıyorum. Ve ben hiçbir yere bakmıyorum ama sadece sadece ok atmaya başlıyorum ve içimi rahatlatıyorum. Söyleyeyim dedim. Ve, ve sonra bakıyorum. Ve sen orada ok yemiş halde duruyorsun. Ok saplanmış, kanıyorsun ve, ve o da ok yemiş, o da ok yemiş. Sonra ben diyorum ki, ah çok üzgünüm. Sizi vurmak istemedim. Evet ama yine de vurdun. Sizi nişan aldım ya da almadım, fark etmez. Sizi vurmak istedim ya da istemedim, fark etmez. Sözler de böyledir. Sözler de aynı şekildedir. Elimle yayı tuttuğum sürece kontrol bendedir. Bu oku atmamaya karar verebilirim. Değil mi? Zarar yok, hasar yok. Ama elimle yayı saldığım an o ok gitmiş olur. Ve diyebilirim ki hayır, geri dön ok. Geri dön, geri dön, çok geç. O gitti, her nereye gidiyorsa hedefini bulacak. Dostlar, sözler de aynen böyledir.
Söylenmeyen ve dile getirilmeyen sözler daha doğmadan ölebilirler ve kimseye zarar vermezler. Eğer aklıma söyleyecek bir şey gelirse ve düşman bana bir düşünce getirdiyse ben dururum. Bunu İncil ile kontrol ederim. İçimdeki kutsal ruh ile kontrol ederim. Ve hayır, bu doğru bile değil diye düşünürüm. Bunu söylemeyeceğim. Hayır, bu onlara yardımcı olmaz. Bu onlara sadece zarar verir. Bunu söylemeyeceğim. O zaman elim hala. Elimin hala yayı tuttuğunu görebiliyor musun? Hala kontrol bende. Bu yüzden kutsal yazılar diyor ki ağzıma bir bekçi koy. Hadi şimdi dua edelim. Tanrım, dudaklarımın ucuna bir bekçi koy.
Tanrım, dudaklarımın ucuna bir bekçi koy.
Beni uyar.
Beni uyar.
Yanlış sözler söylemeyeyim.
Yanlış sözler söylemeyeyim.
Ve nasıl senin gibi konuşabileceğimi göster.
Ve nasıl senin gibi konuşabileceğimi göster.
Yaşam ve şifa sözleri.
Yaşam ve şifa sözlerini Ve başkalarına
Ve başkalarına kutsama. Tanrı'ya şükürler olsun, Tanrı'ya şükürler olsun. Eh bugünün sonuna geldik. Bir dahaki sefere İnanç Okulu'nda görüşmek üzere.
I've got the victory living inside
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir. Ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faith school nokta org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya bir dokuz dört bir yedi sıfır iki yedi üç dokuz sıfır numaralı telefondan bizi arayın.